BEYAZIT Camii, İstanbul'daki ilk halini koruyan en eski Selatin Camii'dir. BEYAZIT Camii Fatih Sultan Mehmet'in oğlu ikinci. Beyazıt tarafından yapılmıştır. Erken dönem Osmanlı mimarisinden klasik dönem mimarisine geçişi yansıtmaktadır. Bu nedenle camide Selçuklu mimarisinin örnekleri de görülmektedir. Cümle kapısında yazan kitabeye göre caminin inşası bin beş yüz bir bin beş yüz altı yılları arasında beş yılda tamamlanmıştır. Cümle kapısı içerisi mukarnas işlemeli taç kapı formundadır. Üzerinde bulunan yarım daire formlar İslamiyet öncesi Türklerde kozmos evrenin yaratılışını simgeler. Minaresi İstanbul'da Selçuklulardan Osmanlı'ya geçişin tek örneği olarak gösterilmektedir. Ayrıca kapının iki yanında mermer pilaster işlemeler bulunmaktadır. yirmi mukarnas başlıklı sütun üzerine oturtulan yirmi dört kubbe ile örtülü revak ile çevrili iç avlu, kırmızı porfir ve mermer ile döşenmiş bu taşlar Bizans döneminden kalmadır. Revağı çeviren kubbelere geçiş elemanı baklava dilimi şeklinde Türk üçgenidir. Kapıların önünde bulunan kubbelerin altı ise mukarnas işlemelidir. Giri işlemeli ahşap geçme kapılar ve üzerlerinde aydınlık açıklığı pencereleri bulunmaktadır. Bu gördüğümüz kapı ise meydana açılan meydan kapısıdır. Kırmızı mermer sütunlar Mısır'dan getirtilmiştir, devşirme sütunlardır. Ana kubbeyi iki yarım kubbe desteklemektedir. Ana kubbe ve yarım kubbeleri dört fil ayağı taşımaktadır. Mihrap, taç kapı ve mukarnas işlemelidir. Üzerinde caminin birçok yerinde olduğu gibi vitray camlar bulunmaktadır.
Hünkâr mahfilinin altı ahşap bezemeler ile süslenmiştir. Dört ayak üstüne oturtulmuş olan ana kubbe yaklaşık on yedi metre çapındadır.